Uy, kaybana kenesçe süpürge koçanı. Nereye gittin? Ha buraya da yok.
Fadime, ne arıyorsun kızım?
Süpürgeyi arayırım babacığım.
Ne yapacaksın süpürgeyi? Akşam oldu artık. Yarın süpürürsün.
Yok ondan değil. Ha kılçık.
Ne kılçığı?
Hamsi kılçığı. Şey yani Temel aldı onu.
Temel mi?
He yolda gördüm onu. Birini ziyarete gelmiş.
Otur bakayım şuraya, otur.
Oturdum babacığım.
Bu Temel fazla gidip gelmeye başladı mahalleye ha? Ne dersin?
Ha bir şey demem babacığım.
Baya baya seninle evlenmeye niyetli galiba.
Uy Mevlam yazdıysa bozsun.
Bak Fadime, evlilik çok ciddi bir iştir. İnsan baştan iyi düşünmeli. Bak her gün neler duyuyoruz değil mi?
He Suzan Hanımcığım Sarhoş Bey'den boşanıyor.
Sarhoş Bey mi?
Ama Şevket Bey'den. Geldim da geldim.
Ey Allah.
Oy müzevir müzeyyene Suzan Hanımcığım gelmiş.
Şekerim, madem kocan muhtar beye gitmiş, bir de sen git dedim. Öyle ya, muhtar bey Şevket'in lehinde şahitlik yaparsa bu kadının durumu ne olacak? Öyle değil mi? Öyle değil mi? Ha, öyle.
He öyledir.
Oo buyursunlar, buyursunlar efendim.
<laughs>
Ay muhtar bey, rahatsız ettik, kusura bakmayın ne olur.
Yok canım estağfurullah, ne rahatsızlığı.
Efendim malum boşanıyorlar.
Hı.
İyi güzel boşansınlar. Boşansınlar da galiba kocası sabahleyin size gelmiş.
Evet.
Aman ne olur bana şahitlik yapın da boşanmayalım demiş. Şimdi ben bunu duyunca doğru Suzan'a gittim. O da avukattan yeni gelmiş. Daha böyle soyunayım, döküneyim derken çat kapı karşısına ben çıkıverdim. <laughs>
Pilli mi yango? Uy karı bana ters bakıyor, kızdı galiba.